Ben Sibel Bekiroğlu.
Ben Mehmet Mutlu, Barış Akademisyenleriyiz.
Arkasına aldıkları saray desteğiyle bizlere bu zulümleri yapanlar yarın saray rejimi gittiğinde yapayalnız kalacaklar.
Biz yaklaşık 5 gündür pazartesi gününden itibaren rektörlük önünde neden açığa alındığımıza dair soruya cevap arıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bizim için sizden gelen bir davet çok kıymetliydi, medya topluluğundan gelen davet. Çünkü bizden önce siz zaten ODTÜ rektörlüğünün bu baskıcı politikalarına maruz kalmış, topluluk olarak feshedilmiş, mallarınıza el konulmuştu. Biz o süreçte de buraya yürüdük, beraber yürüdük. Siz de bizim için buradayız. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Ben Sibel Bekiroğlu, ODTÜ Sosyoloji Bölümünde araştırma görevlisiyim. Yaklaşık 8 yıldır sosyoloji bölümündeyim. Mehmet yaklaşık 10 yıldır Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde araştırma görevlisi. İkimiz de geçen hafta ayın 14'ü itibariyle açığa alındığımızı Sosyal Bilimler Enstitüsü tarafından öğrendik. Biz yaklaşık 5 gündür, yani pazartesi gününden itibaren rektörlük önünde neden açığa alındığımıza dair soruya cevap arıyoruz ve bu cevabı rektörlük makamından talep ediyoruz. Bununla ilgili görüşme talebinde bulunduk. Henüz bize bir yanıt verilmedi. Görüşme gerçekleşinceye kadar, biz muhatap alınıncaya kadar burada nöbet eylemimize devam edeceğiz.
Ben Mehmet Mutlu, ODTÜ Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünde araştırma görevlisiyim. Meslektaşım Sibel'le birlikte aynı tarihte açığa alındık. Ben de odtümedya topluluğuna teşekkür ederek başlamak istiyorum. Öncelikle ODTÜ'nün görsel hafızasını tuttuğunuz için, ODTÜ'de geçen zamanın ve ne yazık ki mevcut yönetimin çalışanlara, öğrencilere yönelttiği şiddetin karelerini tuttuğunuz için teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de çabanızın sadece kampüsle sınırlı kalmaması nedeniyle bizler aynı zamanda Barış İçin Akademisyenler Bildirisi'nin imzacılarıyız, barış akademisyenleriyiz. Bu nedenle meslektaşlarımız ihraç edildikten sonra çabamızın kampüste sınırlı olmadığını, hem bilim üretme çabamızın hem de barış siyaseti çabamızın kampüste sınırlı olmadığını anlatmak için farklı inisiyatifler geliştirmiştik. Bunlardan biri Sokak Akademisi girişimiydi. Sokak Akademisi Ankara'nın farklı mekanlarında, Kuğulu Park'tan Mamak'a, Sincan Cezaevi'nden başka parklara ve sokaklara kadar farklı yerlerde açık dersler düzenlemişti. Biz kara tahtamızı sokak sokak gezdirirken de odtümedya topluluğu bizimleydi. Bunun için de tekrar teşekkür ediyorum.
Öncelikle Barış İçin Akademisyenler eylemi nasıl ortaya çıktı? Kürt illerinde yaşanan kent kırımların, yıkımların ve insan ölümlerinin, hatta tüm canlıların ölümlerinin bir karşı çıkıştı. Bunlara karşı bir çıkıştı. Bunun akademiden gelmiş olması o dönem için aslında bir gündem malzemesi de yaratmıştı iktidar açısından ve hedef haline getirilen bir işte akademiden, bilimden bahsedebiliriz o süreç içerisinde. Devamında bu süreçten sonra çoğu kez hedef gösterildik. Hatta Ev adreslerimize kadar gazetelerde yayınlandığını da biliyoruz. Birçok arkadaşımız güvenlik sorunları yaşadı. Özellikle Anadolu'da çok fazla sorun yaşayanlar olmuştu. Devamında tabii ihraç süreçleri geldi. Bizi bizim bildiğimiz şekliyle siyasi bir kararla işlerimizden ettiler. Birçok arkadaşımız ihraç edildi. Bu süreçte yargılamalar başladı. Hepimiz imzacılarla ilgili dava süreçleri oldu. Mahkemelerde üyelikten ve propagandadan yargılandık. Bu devam eden süreçte ben örneğin yargılandığım mahkemede savunma da altında bir ifadem olmuştu. Orada da söylemiştim. Mahkemelerde aslında bir yargılananlar var. Onlar bizim gibi 1402'likler gibi, İsmail Beşikçi gibi, bizi savunan avukatlar gibi insanlar vardı. Bir de örneğin şimdiki gündemde Pınar Gültekin'in katili gibi. Bizler orada çok ağır suçlamalarla, kabul etmediğimiz, her gün farklı bir bahaneyle yargılandığımız şekliyle kabul etmediğimiz suçlarla aslında yargılandık.
Barış İçin Akademisyenler Bildirisi'nin yayınlanması sonrasında yaşanan tasfiye, Türkiye Akademisi'nin yakın dönemde yaşadığı en büyük tasfiyeydi. En önemli gerekçesi sakıncalı bir konuya, kırmızı çizgilerden birine, Kürt meselesine ve barış talebine dokunmasıydı. Ama biz bir doruk noktası olan Barış İçin Akademisyenler Bildirisi sonrası tasfiyenin aslında kesintisiz bir sürecin devamı olduğunu düşünüyoruz. Barış İçin Akademisyenler Bildirisi'ne imza attıkları için Ankara Üniversitesi'nden ihraç edilen hocalarımız cübbeleriyle eylem yaptıkları sırada siyasalın mülkiyenin sembolik hocalarından Korkut Boratav o anı simgeleştiren bir fotoğraf vermişti mülkiye kapısında. Devamında da şey demişti: seneler önce babamı, 80'de beni, şimdi öğrencilerimi ihraç ettiler. Bu kesintisizliği çok iyi anlatıyor. Akademi üzerinde sallanan iktidar sopası farklı zamanlarda farklı şiddet biçimleriyle görünüm kazansa da memleketin değişmeyen meselelerinden biri olduğunu da hatırlatmak gerekiyor.
Bize geçen hafta ayın 14'ü itibariyle açığa alındığımız bilgisi verildi enstitü müdürlüğünce. Bu sürecin devamında neden açığa alındığımızı bildiren herhangi bir gerekçe gösterilmedi. Bununla ilgili bir görüşme talebimiz oldu rektörlük makamından. Fakat o görüşme de henüz gerçekleşmedi. Şu an için bu anlamda bir gelişme olmadığı için de biz nöbetimize devam ediyoruz.
Rektörlük bize açıkça ifade etmese de şunu söyleyebilirim. Önce bir gerekçe yaratıldı. Bu gerekçeye yaslanılarak açığa alındık. Açığa alınmamızın bir polisiye, adli ve idari yanı var. Ayrıntılarda boğulmamak için uzun uzadıya söylemeyeceğim ama Türkiye'deki adli süreçlerin, hukuki süreçlerin anlaşılır olmasını sağlayacak minyatür bir örnek olduğu için kısaca bahsedeyim. Hakkımızda eylem amacıyla kampüs dışından gelen öğrencileri kampüse aldığımız yönünde bir ifade var. Bu ifadenin kaynağı bir gizli tanık beyanı. Türkiye'nin yakın tarihinde gizli tanık müessesesinin nasıl istismar edildiğini biliyoruz. Üstelik bu müessese dahi usulünce kullanılmamış. Karşımıza konulan gizli tanık beyanı gerçek durumla, tarihlerle, takvimle çelişiyor. Basit örneklerini verelim. Biz öncelikle şunu belirteyim. Burası kampüs, bir yaşam alanı. Sadece eğitim, bilim pratiklerinin değil, aynı zamanda kültürel, sportif faaliyetlerin devam ettiği alan. Aynı zamanda Ankara içinde nefes alabildiğimiz bir alan. Dolayısıyla biz, ailelerimiz, yakınlarımız farklı zamanlarda kampüsü kullanıyor. Keşke Bütün Ankaralılar daha rahat koşullarda kullanabilse. Bunu özellikle kampüse misafir davet etmekte bir beis görmediğimizi anlatmak için vurguluyorum. Ancak basit sorumuz şu: kimi ne zaman davet etmişiz, hangi eyleme katılmış, hangi suçu işlemiş? Bu soruların yanıtı yok. Yanıtı olmayan bu sorular bir iftira üzerinden bizim oldukça ağır bir ithamla yargılanmamıza sebep oldu. Tam olarak bu itham nedeniyle açığa alındık.
Açığa alındığımızı geçen hafta öğrendik ama öncesinde bizim ikimizin de farklı zamanlarda görevlendirme taleplerimiz olmuştu. Örneğin benim daha çalışmamla ilgili Diyarbakır'a gitmek için bir görevlendirme talebim oldu. Rektörlükten gelen cevap uygun görülmemiştir şeklindeydi ve bununla ilgili herhangi bir gerekçe gösterilmemişti. Ben bilgi edinme hakkı üzerinden bunu talep ettim, gerekçesini talep ettim. Onunla ilgili cevabı ben açığa alındığım gün öğle saatlerinde elektronik bilgi sistemleri üzerinden öğrendim. Görevlendirme talebimin uygun görülmemesi açığa alınmamla ilgili olduğu söylendi. Ama bunlar arasında yaklaşık 1,5 ay var ve dolayısıyla geriye dönük bir işlem yapıldığını da anlıyoruz.
Bizler atanmış ODTÜ yönetiminin idari yetkilerini nasıl keyfi biçimde kullandıklarını bilmemize rağmen hala usule uygun davranılmasını bekliyoruz. Ancak devam eden soruşturma sürecinde çok temel haklarımız ihlal edildi. Örneğin savunmamız alınmadı. Hak ihlalinin ötesinde sadece bize yapılan bir haksızlık değil, buradaki idari kurumlar, bağlı olduğumuz enstitü, enstitünün yöneticileri, bağlı olduğumuz, görev yaptığımız bölümler haberdar edilmedi. Dolayısıyla hakkımıza devam eden sürecin de oldukça keyfi bir şekilde yürütüldüğünü söyleyebiliriz.
Biz başından itibaren mücadelemizin aslında ortak olduğunu söylüyoruz. Çünkü hikayemiz ortak. ODTÜ emekçisiyle, öğrencisiyle birlikte aslında kendini ODTÜ yapabilen bir kurum. Burada atanmışlara aslında yer olmadığını bir kez daha biz bu nöbet eylemiyle göstermeye çalıştık. Ama bizden önce, örneğin bir hafta önce öğrencilerimiz 10. Onur yürüyüşünde bunu gösterdiler ve bunun karşılığında yine atanmış rektör tarafından okulumuza çağrılan polis şiddetiyle karşı karşıya kaldılar. Biz bunlara da ses çıkardık. Biz bunlara da aslında dur denmesi için, bu şiddeti engelleyebilmek için ifadelerimiz oldu, beyanlarımız oldu. Aslında dediğim gibi yani hikaye ortak, mücadele ortak. Bu sadece buranın sembolik bir değeri olduğu için biz buradayız, bir iddiamız vardı. Ama artık burası bir üretim yeri haline geldi. Öğrencilerimizle beraber, meslektaşlarımızla beraber. Aslında burayı genişletmeye, bunu birçok alanda yine nöbet eylemleri, farklı eylem türleriyle devam ediyor. Onlara desteklerle büyüyebilir. Bir hocamız örnek vermişti. Biz aslında farklı farklı camlara vuran yağmur damlaları gibiyiz. Birleştiğimizde tek bir yerden vurduğumuzda camı çatlatabilecek haldeyiz aslında. Ben de böyle düşünüyorum. O camı çatlatmak için de aslında bir arada olmaya, bu mücadeleleri ortaklaştırmaya çalışmak gerektiğini düşünüyorum.
İktidarın atadığı üniversite yöneticileriyle, bu yönetim zihniyetiyle nasıl mücadele edilmeli sorusunun en güzel yanıtlarını ODTÜ öğrencileri verdi. Kavaklığı savunarak verdiler, merdivenlerini boyayarak verdiler. Kendi renklerini, cinsiyet kimliklerini savunarak, politik kimliklerini savunarak verdiler. Ama ben özellikle Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerini ve Boğaziçi'ndeki meslektaşlarımızı anmak istiyorum. Çoğumuzun eylemi refleksifti, haklıydık, haklılığımızı hemen ve güçlü bir şekilde savunmak istedik. Boğaziçi de böyle yaptı. Haklılığını hemen savundu, güçlü bir şekilde savundu ama bir istisnayı da ürettiler. Israrcı oldular. Hocalarımız 500 gün devirdiler. 500 gündür rektörlüğe sırtlarını dönmüş durumdalar. Sadece 500 günü değil, bir de atanmış rektörü devirdiler. Bu güzergahın bize de önemli bir pusula olacağını, atacağımız adımları gösteren harita olacağını düşünüyoruz. Öncelikle uğradığımız haksızlığa bir an önce tepki verebilmek için ve bir taleple rektörlük yönünde bulunuyoruz. Basit bir sorumuz var. Biz neden açığa alındık? Sadece sorumuz yok, bir talebimiz var. Bir an önce hakkımızdaki soruşturmanın bizi aklayacak bir şekilde sonlandırılmasını bekliyoruz. Göreve iademizi bekliyoruz. Bu refleksin ötesinde bulunduğumuz zemin bir itiraz ve talep mekanı olmaktan öte bir dayanışma ve üretim mekanına dönüştü. Dolayısıyla bizim aklımızda itiraz etmek, hakkımızı talep etmek vardı. Yolumuzu böyle çizmiştik ama bir yandan da kendi yolunu çizen bir hikayesi de var rektörlük önünde yan yana gelen ODTÜ'lülerin. Dolayısıyla elbette vazgeçmeyeceğimiz talepler var, ısrarla tekrarlayacağımız itirazlar var ama yolumuzun nereye gideceğini hikayenin kendisi belirleyecek.
Buranın aslında bir de sembolik değerinden de kısaca bahsedeyim bizim açımızdan. Biz 2015-2016 yıllarında burada bir çadır eylemi yapmıştık Eğitim Sen ODTÜ temsilciliği olarak. O dönemde de arkadaşlarımız ihraç talebiyle YÖK'e sevk edilmişlerdi. O dönem kazandık. Daha sonra burada tabii işçiler geldiler. Haklarını aradılar. Örgütlenme hakları üzerine bir eylem gerçekleştirdiler. O da günler sürmüştü ve yine kazanımla sonuçlanmıştı. Öğrenciler her daim buranın yolunu tutmak zorunda kalıyorlar. Hatta 2019'daki eylemde biz buraya her hafta gelmek zorunda mıyız bir slogan haline gelmişti. Evet, burası rektörlük açısından da, yani o makam açısından da sembolik bir yer.
Açığa alınma sürecimizde önce bir gerekçe yaratıldı, sonra bu dayanak gösterilerek açığa alındı demiştik. Oldukça ağır ithamlarla yargılanıyoruz. Bunun gerçek gerekçe olmadığını en iyi gösteren örneklerden biri bizim dışımızda hocalarımızın bizden önce sözleşmelerinin yenilenmemesi yoluyla ODTÜ'den uzaklaştırılmaları. ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nün 15 yıldır emekçisi olan doçent doktor Yonca Özdemir hocamız başarısızlık gerekçe göstererek, performans kriterleri gerekçe gösterilerek iş sözleşmesi yenilenmemek yoluyla ODTÜ'den uzaklaştırıldı. Burada abes olan yaratılan gerekçe hocamızın performans kriterlerini fazlasıyla karşılıyor olması, üstüne üstelik sözleşmesinin yenilenmediği günü takip eden gün ya da devamında oldukça prestijli bir başarı ödülüne layık görülmesi. Keyfiliğin, hukuksuzluğun göstergeleri olduğunu düşünüyorum bunda.
Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nden Serhat Selişik hocamız da benzer bir gerekçeyle işine son verildi ODTÜ yönetimi tarafından. ODTÜ matematik bölümünden yabancı hocalarımızdan Eduard Hoca birkaç ay önce benzer bir şekilde sözleşmesi yenilenmeyerek işinden edildi. Mahkemeye açtığı dava sonucunda yürütmeyi durdurma kararı çıktı. Fakat ikamet Çalışma iznine bağlı olduğu için hocamız geçtiğimiz salı günü ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Hem işini hem yıllardır çalıştığı kurumu, ülkeyi bu keyfi kararlar üzerinden terk etmek zorunda kaldı. Biz bunlara da karşı çıkıyoruz. Aynı şekilde Boğaziçi'nde aslında kurumların güvence altına alması gereken kişisel verileri paylaştığı ve hatta bunları sattığı ile ilgili bir gerçeği ortaya çıkardıkları için 4 tane Boğaziçi'li akademisyen bizim gibi açığa alındılar. Biz bunları da kabul etmiyoruz. Hocalarımızın yanındayız. Bu mücadele o anlamda hem Boğaziçi hem ODTÜ ve diğer üniversitelerde yıllar olduğunu bildiğimiz bu baskıcı politikalara karşı birlikte olduğumuzu söylüyoruz. Buraya gelenlerden her daim korkmuşlar ve her daim arka kapıyı kullanmak zorunda kalmışlardı. Biz başımız dik, alnımız açık, rektörlük önündeyiz. Onlara da böyle haklı olmanın verdiği gururu yaşamalarını diliyoruz. Bekliyoruz.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.